Ağlama benim güzel torunum. Ah neyin var ha? Bir söyleyebilsen babaannene. Derdini bir anlatabilsen. Babaannen kurban olsun sana. Ağlama, ağlama. Hanım kızım sen doktor musun?
Evet efendim.
Torunuma bir bakar mısın? Günlerdir ağlıyor. Bir yandan da öksürük. Ne derdi var bir türlü bilemedim.
Merak etmeyin. Öncelikle uzman doktorumuz bir baksın. Benimle gelin. Buyurun efendim.
Ne olduğunu anlatır mısınız lütfen?
Birkaç gündür kolunu kaldıramıyordu. Bir de öksürüğü tam on gündür devam ediyor. Bizim gelin de evde hasta yatıyor. Çocukla ilgilenemiyor.
Öksürük için P A akciğer grafisi çektireceğiz.
Hı.
Diğer muayene bulguları normal.
Kolunu niye kaldıramıyor?
Şu an için hiçbir şey söyleyemem.
Hocam, Zeynep kendine geldi.
Zeynep, beni duyuyor musun? Zeynep'ciğim, konuşamazsın. Eğer trakea tüpünü çıkarırsam ancak fısıldayarak konuşursun. Bunu istiyor musun? Tamam.
Suat abi, babam, babama iyi olduğumu söyler misin? Bir de onu çok sevdiğimi.
Nihat Bey, istediğiniz kahveye getir... Olamaz ya, yine mi ya?
Kader, Nihat nerede?
Şey, ben...
Onu yine mi kaybettin? Sana ona göz kulak ol dememiş miydim?
Ben sadece beş dakikalığına gitmiştim. Hocam, hem belki başkası ilgilense daha mı iyi olur acaba?
Hayır. Sana daha önce söyledim. Etrafındaki şeylerin değişmemesi gerekiyor. Onunla sen ilgileneceksin. Başka bir sorunuz var mıydı?
Yok tabii. Ben gidip Nihat Hoca'yı bulayım.
Evet, biraz acele etseniz iyi olur.
Zenan, kendini nasıl hissediyorsun?
Ben iyiyim. Zeynep nasıl?
Merak etme. Ameliyatı başarılı geçti. Şu anda yoğun bakımda.
Peki onu görebilir miyim?
Ayağa kalkmana izin veremeyeceğimi biliyorsun. Dinlenmen lazım.
Ama ben...
Eğer itiraz edersen bütün arkadaşlarını sırayla nöbetçi olarak yanına gönderirim.
Peki. Ama değişen bir şey olursa?
Tamam, sana haber vereceğim. Şimdi dinlen bakalım.
Birazdan yanında oluruz. Tamam mı?
Satürasyon seksen ikiye düştü.
Sorun ne? Göğsün mü ağrıyor? Oksijeni arttırın. Hemen spiral B T çekmemiz gerekiyor.
Ne oluyor?
Birden göğsünde ağrı başladı. Pulmoner amboli olup olmadığına bakacağız. Hadi hadi çıkarmamız lazım.
Hadi.
Hemen beş bin ünite subkutan heparin yapın. Hadi hadi. Hadi acele edin. Acele edin.
Ah!
Hemen başlıyoruz. iki miligram daha Verset verin.
Baş üstüne. Her şey hazır. Siz önlüğünüzü giyin.
Buradayım Zeynep. Merak etme. Her şey iyi gidecek.
Greenfield filtresi takılacak. Çok basit bir işlem. Yüz kez yapmışımdır. İstersen seninle konuşarak bile yapabiliriz.
Zeynep.
Kan basıncı altmışa düştü. Satürasyon yetmiş iki.
Işık kaynağını getirin.
Karotis nabzı yok.
Allah kahretsin. Yine kan pıhtısı. Göğüs kompresyonuna başla. Oksijen verin. Çabuk bana makas getir. Hadi. Göğsüne biraz betadin sürün.
Burada mı açacaksınız?
Ameliyathaneye kadar dayanamaz. Agraf sökücüyü getir.
Hadi hemen!
İç kalp masajına başla.
Sağ ventrikül genişlemiş.
Neşter. Mümkün olduğunca fazla pıhtı almaya çalışacağız.
Aspirasyon.
Tamam, doğru taraf.
Birkaç kan pıhtısı var.
Yüzde yüz oksijene rağmen satürasyon altmış dört.
Oksijen gitmiyor. Kahretsin. Ama neden?
Pens. Pıhtıyı alıyorum.
Ventriküler fibrilasyon. Kompresyona yeniden başlıyoruz. Çabuk iki ünite kan getirin.
Elektroşok, onu ayarla.
Hazır.
Çekilin.
Hala ventriküler fibrilasyonda.
Otuza ayarla.
Bir ampul epinefrin.
Otuz hazır.
Çekilin.
Hala bir şey yok. Epinefrin hazır mı? Zenan? Onun ne işi var burada?
Götürün onu buradan hemen. Otuza şarj et.
Tekrar yüz miligram lidokain verin.
Şarj edildi.
Çekilin.
Kahretsin, işe yaramıyor.
Tekrar ver.
Şarj edildi.
Çekilin.
Asistoli devam ediyor. İki ampul bikarbonat yapalım. En son epinefrin ne zaman verildi?
Dört dakika önce.
Şimdi yedi miligram daha verin.
Hazır, şarj edildi.
Çekilin.
Hadi Zeynep, hadi. Hadi yapabilirsin Zeynep. Hadi Zeynep, hadi. Hadi Zeynep.
Suat Bey. Suat Bey.
Allah kahretsin. Hayır. Hayır. Hayır, vazgeçmeyeceğim, hayır. Hayır. Hayır.
Suat Bey.
Son epinefrin kanı karışması için bir dakika daha bekleyelim. Hadi otuzu ayarla.
Suat Bey, biz elimizden gelen her şeyi yaptık.
Hadi Fikret. Geri getirelim onu, hadi.
Suat Bey.
Hadi Fikret, hadi.
Suat Bey.
Hadi.
Suat! O öldü.
Suat, ne zaman görebileceğim kızımı?
Tarık.
Sakın söyleme.
Biz elimizden geleni...
Sana söyleme dedim. Zeynep ölmüş olamaz. Benim o güçlü kızım ölmüş olamaz.
Ben... Ben... Beni affet. Başaramadım. Başaramadım.
Fikret Hanım, Haldun Bey sizi... Fikret Hanım.
O öldü değil mi?
Bir keresinde yine bir hastanede yatıyorum. Doktor yanımda yatan hastanın başında çaresiz dikilirken ona bence akciğer filmi çekmelisiniz dedim. Dönüp suratıma baktı. Sonra öğrendim ki dediğimi yapmış. Kadının sorunu gerçekten akciğerlerindeymiş.
Hastalarla sohbet edeceğinize işinizi yapsanız diyorum.
Pardon doktor hanım.
Kızmayın, hastaneler evim gibidir.
Hemşire misiniz?
Sayılır. Kazadan sonra hastanelerde o kadar çok vakit geçirdim ki çok şey öğrendim.
Doktoranız da var mı bari?
Hastanın hikayesi nedir?
İpek Tunç, otuz beş yaşında bayan hasta. Salbutamol ve steroidlere dirençli ciddi astım saptanmış. Sıklaşan astım krizleri şikayetiyle dün hastanemize başvurdu.
Yani şiddetli nefes darlığı çekiyorsunuz.
Evet, çarpıntım da var.
Akciğerinin sol kısmı büyük zarar görmüş. Koah tanısı da var.
Dokuz ay önce dört aylık hamileyken trafik kazası geçirdim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Evet Kader, bu durumda ne yapılması gerekiyor?
Bronkoalveoler lavaja ihtiyacımız var. Ne?
Çık dışarı.
Fikret Hanım, ben iyiyim.
Hemen odana git, birazdan kontrole geleceğim.
Ama iyileştim ben.
Hemen.
Zenan, hasta önlüğüyle çok güzel görünüyorsun.
Benimle bir daha dalga geçersen seni de bu hale sokarım.
Kader, hastayla sen ilgileniyorsun.
Tamam efendim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ben iyiyim, gerçekten bir şeyim yok. İşe dönebilirim artık.
Yalan söylüyor. Dün gece yine ateşi çıkmış. Periferik soğutmayla kontrol altına alınmış. Hı.
Abartılacak bir şey değildi. Sadece otuz dokuz buçuk.
Gerçekten de abartılacak bir şey değilmiş.
Zenan, adam akıllı iyileşene kadar bu yataktan çıkmak yok. Anladın mı? Efendim, seni duyamıyorum.
Anladım Fikret Hanım.
Teşekkür ederim.
Sen görürsün Hasan.
Burak ve Hasan, Suat Bey acilde sizi bekliyor.
Peki Fikret Hanım.
Ela, sen de...
Fikret Hanım. Ela'ya bugün benim ihtiyacım var.
Tabii Levent Bey.
Ama...
Bir şey yapamam. O benim şefim.
Beden dersinde aniden bayılıp yere düşmüş.
İkiz kardeşler arasında çok kuvvetli bağ olduğunu duymuştum. Ama bu kadarını da tahmin etmezdim doğrusu.
Gökçe kardeşinin yanından bir an bile ayrılmıyor.
Bu yaşa kadar hiç ayrılmadılar ki doktor bey. Her şeyleri bir, her şeyleri ortak.
Evet, her şeyimiz bir, kıyafetlerimiz bile. Ne güzel işte, aynı giyince herkes bizi karıştırıyor. Çok komik oluyor. Ya çok komik. Geçen gün öğretmen sen sanıp beni azarladı.
Affedersiniz.
Doktor bey, kızımın nesi var?
Tetkiklerini yapıyoruz. Nörolojik bir durum olabilir, bakacağız. Rutinlerini alalım. Muhtemelen daha sonra Levent Bey ilgilenecek. Arkadaşlar, rutinlerini alalım. Levent Bey de hastayı konsülte etsin.
Tamam Suat Bey.
Kalbine bakın kalbine. Gökçe'nin kalbinde bir şey var.
Peki. Bir de E K G'sine bakalım. En azından onu da kontrol etmiş oluruz.
Tamam Suat Bey.
Beni niye istedin?
Ayrılmış olmamız senin gibi iyi bir doktoru yanımda istememe engel değil Ela.
Bahane bu.
Evet, bahane. Sadece yanımda olmanı istiyorum. Hem bu bir suç değil. Bu yüzden hapse atılmam herhalde.
Hemşire hanım, beni iki kişilik bir odaya almanız mümkün mü acaba?
Neden? Odanızla ilgili bir şikayetiniz mi var?
Yok, odadan hiç şikayetçi değilim aslında. Kazadan sonra hastanelerde o kadar zaman geçirdim ki. Buralar evim gibi oldu artık. Eh, insan bir başına olunca da çok sıkılıyor. En azından sohbet edebilecek birileri olsa yanı başında. Ha?
Tamam, uygun bir yer var mı ben bir kontrol edeyim.
Teşekkür ederim. Ah, geçmiş olsun doktor hanım. Neyse ki yaranız ağır değil. Kolunuzu rahatça hareket ettirebiliyorsunuz.
Sağ olun.
Zenan, sen yine mi buradasın?
Merhaba Devrim Bey. Ben doktorunuz Levent. Bu da asistanım Ela.
Günaydın.
Size de günaydın.
Evet Ela, hastanın hikayesini alayım.
Devrim Bey sırt ağrısı, her iki bacakta güçsüzlük ve uyuşma şikayetiyle dün hastanemize başvurdu. Nörolojik muayenesinde T on altı hipoestezik, motor muayenede paraparezi mevcut. Yapılan tetkiklerinde dorsal M R'da T dokuz T on düzeyinde medulaya bası yapan vertebra korpurundan kaynaklanan ekstradural Y K L saptandı.
Peki ne yapmamız gerekiyor Ela?
Omurgadaki tümörü ameliyatla alabiliriz.
Almak zorundayız desek daha doğru olacak.
Ameliyat olmayacağım.
Bakın Devrim Bey, durumunuz oldukça ciddi bir seyir izliyor. Bir an önce ameliyat olmalısınız. Bu hayati bir mesele.
Biliyorum, biliyorum. Ameliyat olmazsam önce felç olup sonra da öleceğim. Hepiniz aynı şeyi söylüyorsunuz. Ama hayır, ameliyat olmayacağım. Bu sizin için.
Ne kadar güzel.
Aslı kadar değil.
Çok teşekkür ederim.
Ameliyat meselesini bir daha düşünmenizi isteyeceğim. Sonuçta iyileşmek için buradasınız.
Ya bunu bana yapamazsın.
Bal gibi de yaparım. Hem seni uyarmıştım. Madem senin uslu duracağın yok. Bak, eğer böyle davranmaya devam edersen sana söz vermeme rağmen ailene haber vermek zorunda kalacağım.
Hayır, konuştuk ya. Onları telaşlandırmaya gerek yok. Ben gayet iyiyim.
Anlamıyorsun değil mi Zeynep? Seni kaybetmek üzereydim. Dinlenmen gerek. Şimdi gitmeliyim. Akşama gelip seni çözerim.
Ama bu haksızlık.
Sen uslu durmadıkça ben de o bağları çözmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.